Arkadaşlar, ben Black Lord. Bugün sizlerle Minecraft Survival'a başlıyoruz. Arkadaşlar bugün bir dakika. Minecraft oynayacağız. Girmeden önce köy vermiş. Neyse, iki tane yün topladım. <clears throat> Köyün yanında doğmuşuz iyi. Koyun koyun. Ama ihtiyacım yok artık. İnşaat demirci çıkar. O özel bunu kullanırız sonra. Hadi bakalım. Yatak. Tamamdır. Belki sonraki bölümlerde arkadaşlarımla da oynarım. Yatak. Bu videodaki amacımız gelişmek. Bu köyler burada dursun. O samanlar var. Şu anda her şeyi toplamıyorum. Biraz gelişeyim. Hop, oba. Bu arada hiçbir seed ayarlamadım. Doğru doğmaz. Burada doğdum. Oba oba. Demirci yok galiba. Tamam, bu benim en sevdiğim ev tarzı. Tamam, ben burayı kendi evim yapacağım. Burada eskiden sandık vardı ya. Değiştirmişler bu yeri. Lan. Biraz laglı galiba. Biraz hasta sayılırım. Sesim kısık. Neyse. Dur dur dur. Kas. Ya çok kötü köy ya. Kaç yatak topladım. Da köyde dediğin şehirde olur ya. Sandığı olur. Burada bir bok yok. Lan bir köyde sadece yatak mı olur? Ne saçma salak şey lan bu. Bir sandık ver bari. Yeni köyler bozmuş ya. Lan. Her evden de yatak çıkar ya. Bir golemi var. Bunlar lazım olur ya. Köyleri hapsedip şey yaparız. Oy, en sevdiğim tarzım. Derece çıkıyor buradan. Tamamdır. Kazanı da kullanıp boyayabiliriz de. Şimdi son olarak hadi buradan da bir göz. Hayır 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 hayır. Tamamdır, şimdilik bu yatakları envanterimde tutmak istemiyorum. Sandıkları yer kapalı. Şöyle dışarı koyacağım. Tak tak tak.
Sonra gel. Pat. Pat. Tamam, kocaman bir yatak yeri yaptık. Şimdi hop. Şimdi şunu giyeceğim. Tamam. Şimdi ben biraz odun kırıp geleyim. Evet, kesinlikle ormandan topladığım odunlarla gidiyoruz. <laughs> Şimdi bunları bir bozduralım. Tak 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 tak. Anladı. Bas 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 bas. Oy, tamam, 1,5 stack'imiz oldu. Şimdi yapmamız gerekenler. Çalışma masası. Tabii ki de çubuk. Sadece bir şey ve bot. Bot çok önemli. Koydum botu. Tamam, gidiyoruz. Biraz da yer altından taş toplayacağım. Evet, yine kesinlikle yer altından topladığım şeylerle biraz eşya yapacağım. Ama önce çubuk lazım. Çubuk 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 çubuk. Hop. Kılıç, balta, kazma, kürek, çapa. Çapa çok önemli. Yemek oğlum, yemek. <laughs> Allah. Şunu atacağım artık ya da dursun. Tamam. Adamlar sömürdü belki. Dayandır. Direkt evi kıracağım. Ciddi arasında. Neyse, abartmayalım. Tak, şimdiki evimiz böyle. Ev değil aslında. Şöyle katıyorum. Ve like bana bir ev. Tabii efendim. İzleyenler. Tabii efendim. Başka isteyin. Şimdi biraz şurada buğday görmüştüm. Oraya gideceğim. Işınlanalım. Hop, geldik. Işınlandık ve geldik. Dedim ya, sizi çapa işe yarıyor. Çok hızlı bir şekilde kırıyoruz. Tak.
Oo, bana pancar ekmiş abim be, abilerin abisi. Hadi çık. Bak bunları bozuyorum, sen ayarlarsın onu. Tamam mı? Yoksa golem nerede? Yok. Oradaymış. Dur bir ilk önce golem. Bismillah. Kaç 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 kaç. Bastım vallahi, bastım vallahi, kaç kaç kaç. 1 2 3. Gel daha. Aslında tekneyi de bindirecek. Sıç ağzına. Sıçtım. Golem. Mi. Tü. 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 Tüküre tüküre öldürürüm. <laughs> Oy. Bunu da buraya ekeceğim. Golem abinin anısına. Bak gelinecek. Abinin anı ekleme. Öyle anasın. Olur. Sen burada kalacaksın artık. Ama önce bir ekmek yapalım. Tamamdır, ekmeklerimizi yaptım. Şimdi canım sıkıldı. O yüzden kendime Black Lord ve Blue Lord diye kendime siyah ve mavili bir kıyafet yapacağım. Önce mürekkep balığı bulacağım. Aha da buldum. Lan çık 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 çık, boğuluyoruz boğuluyoruz boğuluyoruz. Canımız çok az. Yemek yemem lazım da ben bunu kaçıramam. Hadi iki tane ver yeter. Siyah boya attı. Kese ha vermiş. Tamam hadi gidebiliriz. Şöyle gidelim. Ekmek yiyelim. Hadi gidelim. Aslında bir tane yetiyor da. Hem yine kardeş. <laughs> Kestim galiba onu. Aslında şu çiftçiyi de şey yapabilirim. Onu da kullanabilirim. O da 20 buğday şey veriyor. Bir elmas. Buğday farmı da yaparız. Bunun işi bitmiş. Bu ne veriyor? Tamam. Sen benim yeni çırağımsın. Tamam ustam. Hadi bakayım. Yat bakayım. Oy. İlk günü bitirdik. Oy. Şimdi Aha boyadım. Aha da, aha da zil çaldı. Siyah kıyafetler. Oh yeah. <laughs> Tamam, diğer kanları da mavi yapacağım. Şöyle kardeş. Ben senden biraz omlet alacağım. Hadi bakalım, biraz deri toplayıp geliyorum. Arkadaşlar, yeterli şey toplayamadım. 6 istiyorlar ama ben 9 tane toplayabildim. 3 tane lazımdı bana. Bir tane alabiliyoruz. O yüzden bunu kendime deri set yapacağım. Az önce bir at buldum. Onu arıyorum. Beni de sevmişti. Gitmiş. Aha bu. Buldum, gel buraya. Bin. E. Er. Orada ne var lan? Buralarda çok maden var. Var kırmışlar benim sanırım. Hadi bakayım de. Çok hızlı bu arada. Hızlı atı severim. Ay. Şimdi ben bunu nasıl evimi yukarı çıkartacağım? Derken çıkarttım yine. Bu iki katlı evi evim yapacağım da daha değil. Daha geçmedik. Şimdi bir demir kazma yapmayı düşünüyorum. Ev neredeydi lan? Ha, buradaydı. Demir kazmayla diğer bölümde madene ineceğiz. Şöyle yeni evim burası. Ve arkadaşım var. Domuz. Tamamdır. Şimdi ben kendime bir... Oh, elim uçtu. Bir chest plate yapacağım. Şurayı unuttum. Tak. Bunu maviye boyayacağım. Mavi. Buradaki su neredeyse bitti. O yüzden diğer kazanla yapacağım. Köylü burada benim artık arkadaşım. Çünkü oyunda tekim. Tak. Ay masa. Nasıl oldu? Mük. Gezilmedi. Bir bota daha ihtiyacım var. Neyse onu sonra yaparız. Şimdilik video bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.